Evet, Paygo S P altı yüz otuz yeni nesil yazar kasa P O S'un kutu açılışını göstereceğiz. Kılıfını çıkarıyoruz. Şu şekilde bir koruması var. İçinden ruhsat defteri, şarj aleti, bu şarj adaptörü U S B kablo ile çalışıyor aynı zamanda. Yazar kasanın kendisi. Bu kabloyla micro U S B ve U S B kabloyla şarj oluyor. İçinde G S M hattı, kullanım kılavuzu ve kullanım talimatları var. Şu şekilde ürünün içinden çıkan ekipmanlar bunlar. Şimdi ürünün çalışma şekline bakalım. yüzde doksan içinde Turkcell hatla geliyor ama bu hattı müşteri, müşterinin bulunduğu yerde bu hat çalışmıyorsa hat değişimi yapılabiliyor. Cihaz şöyle bir cihaz. Parlak bir printer kapağı var. Bu şekilde açılıyor. Bir merdanesi var. İçinde test kağıdı mevcut. Kağıt baskılı tarafı arkaya gelecek şekilde. Yani şöyle baskılı tarafı arka tarafa bakacak şekilde konuyor. Kapak kapatılıyor ve cihaz hazır hale, kullanıma hazır hale geliyor. Onun dışında cihaz dokunmatik bir ekran. Şurada şöyle bir aparat var. Bunu çektiğimiz zaman buradan kalem geliyor. Kalemle de dokunmatik ekran üzerinde işlem yapabiliyoruz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Daha sonra cihazın çalışma prensiplerini gösterelim. Açma kapama düğmesine bastığımızda cihaz Paygo ekranıyla açılıyor. Yaklaşık bir otuz beş kırk saniye civarında bekledikten sonra cihaz açılacak. Ondan sonra da çalışmasını anlatacağız. Cihaz açılırken o arada arka tarafını da gösterelim. Şöyle bir kapağı var arka tarafta. LAN girişi mevcut. Kabloyla da internete bağlayabiliyorsunuz. Şurada bir bataryamız var. Altta kamu sertifikası kartı ve G S M hat girişleri var. Şöyle bir avuç içerisine girecek ve hafiflikte, güzel, iyi bir hafiflikte bir cihaz. Açılış ekranına geldi. Evet, burası açılış ekranı. Şu giriş ekranıyla cihaz bizi karşılıyor. Son güncellemelerde denetlesin. Cihaz bir günden fazla çalışmazsa açıldığında otomatik Z raporu alarak başlayacaktır.
Evet, bağlantı kuruldu. Gün sonunda yapılıyor. İçinde banka var çünkü cihazın. Özet rapor, detay rapor. Biz özetleyelim. Uzun bir rapor almasın. Şifremizi girelim. Gün sonunda alındı. Şimdi kasiyer girişi yapacağız öncelikle. Şöyle en baştan gösterelim. Ana ekran. Satış ekranına girmek için satış e, menüsüne basıyoruz. Satış üzerinden kasiyer girişi yapıyoruz. Biz buna dört tane sıfır şifresini verdik. Siz istediğiniz şifreyi verebilirsiniz. Satış ekranı bu şekilde. Buradan fiyat yazıyoruz tuşlardan. Fiyatı yazdıktan sonra ürün seçiyoruz. Ürünü seçtikten sonra nakitse ekrandaki yeşil butondan nakite basabiliriz. Tuşlardan yeşil tuşa basıp nakit ödemeyi alabiliriz. Kredi kartlı ödeme ise fiyatı yazıyoruz. Ürüne basıyoruz. Yeşil yerine krediye basıyoruz. Şimdi bunları sırayla deneyelim. Fiyat yazdım. Giyime bastım. Nakite bastım. Nakit fişimizi çıkardık. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı. Tekrar fiyat yazdım. Ürüne bastım. Kartımızı da hazırlayalım. Kart bunda yok. Fiyat yazdık. Biraz daha şöyle al da ekranı görelim. Yakından gir Bahadır. Gir gir gir, yakına gir. Fiyat yazdık. Baştan yapalım bunu. Fonksiyon deyip şuradan fiş iptal yapalım. Şöyle biraz daha yap da ışık geliyor, bak şöyle yap. Hah, böyle bak, gördün mü? Fiyatımızı yazıyoruz kredi kartı çekimi için. Örneğin bir kuruşluk bir fiş keselim. Fiyatı yazdık. Ürüne bastık. Daha sonra kredi butonuna basıyoruz. Satış ekranı geliyor. Satışa basıyoruz ve kartı okutun diyor. Kartımızı takıyoruz. Çip kart okunuyor. Şifre girin dedi. Şifreye girdik. Yeşile bastık. Gördüğünüz gibi dört saniye içinde ödemeyi aldı. Oldukça hızlı bir şekilde ödemeyi aldı. İş yeri nüshasıydı. Müşteri fişini verdik ve iş yeri nüshasını da basıyoruz. Ödemeyi sonlandırıyoruz. Şimdi bu fişi bir de iptal edelim.
Fiş iptali için banka menüsüne geleceğiz. B K M Tekpos'a geleceğiz. İptal işlemi yapacağız. İşlemi seçeceğiz. İptali seçeceğiz ve ödeme aldığımız kartı okutacağız. Kartımızı okuttuk. İşlem numarası istedi. İşlem numarası gördüğünüz gibi şurada bir. bir yazıyorum. Zaten ekranda da bir geliyor. Yani ekranda her zaman son yapılan işlem gelir. Yeşile bastık. Tutarımız doğru. Bağlanıyor şu an. Gördüğünüz gibi iki saniye içerisinde iptal işlemini de gerçekleştirdi. Oldukça hızlı bir şekilde ödememizi aldık. Lütfen kartı alma uyarısından sonra kartımızı da çıkartıyoruz. Gün sonu almak istiyorsak aynı menüden, banka menüsünden, işlem menüsüne, özür dilerim işlem menüsü değil, iş yeri menüsüne girip buradan da gün sonu, slip tekrarı şeklinde ara rapor, parametre yükleme gibi işlemleri de buradan yapabiliriz. Çarpı tuşuna bastık, çıktık. Bunun dışında göstereceğimiz raporlar olabilir. Raporlar menüsünden yine kasiyer girişi yapıp dört tane sıfırla girişi yapıyoruz. Daha sonra buradan X raporu, Z raporu, E Q raporu, mali rapor gibi raporları alabiliyoruz. Günlük Z raporu için Z raporuna geliyoruz. Ee, o saate kadar ne kadarlık satış yaptığımızı görmek için X raporunu alıyoruz. Aylık rapor almak için de mali raporu menüsüne geliyoruz. Bu cihazdan aylık rapor almak için mali rapor menüsüne gelip yeşil tuşa basıyoruz. En baştan gösterelim burayı. Satış ekranındayken makineniz, şöyle girişi yapalım. Makinenin satış ekranındayken öncelikle e, kırmızı tuşa, şu kapatma tuşuna bir kere basarak ana menüye geliyoruz. Ana menüye geldikten sonra raporlar seçeneğini seçiyoruz. Raporlar seçeneğini seçtikten sonra kasiyer girişi yapıyoruz. Kasiyer girişini şu şekilde yaptıktan sonra hangi rapor alacaksak o raporun menüsüne geliyoruz. Günlük Z raporu alacaksak Z'ye gelip yeşile basıyoruz. Aylık Z raporu alacaksak mali raporlara geliyoruz. Örnek olarak bir rapor alalım. Mali raporlara geldik. Bunu ayrıntılı bir şekilde hangi üründen ne kadar sattığımızı görmek istiyorsak detay rapor, toplamını görmek istiyorsak özet rapordan, özet rapor menüsünden alabiliriz. Özet rapora gelelim. Yeşile basalım. İki tarih arası mı alacağız? İki Z raporu arası mı alacağız? Yani ayın birinde alınan Z raporunun numarasına bakabiliriz ve ayın sonunda alınan Z raporunun numarasına bakabiliriz. Veya daha kolay olan ayın birinin tarihini yazıp sonunun tarihini yazarız. O şekilde alırız. Biz tarihle alalım. Yeşile basıyoruz. Başlangıç tarihini girin diyor. Gün, ay, yıl, ay, gün olarak Yılı yazdık. Ayı yazdık. Günü de ayın biri yazalım. Yeşile basıyoruz. Bitiş tarihini de girmemizi istiyor. Yine yılı yazıyoruz. dokuzuncu ay, ayın sonu da otuz bir diyelim. Yeşile bastığımızda şu an yanlış bitiş tarihi dedi. Çünkü henüz bu tarihler arasında Z raporu alınamadı. Ama siz bu tarihlere girip yeşile bastığınızda aylık Z raporunu da cihazdan alabileceksiniz. Şu an için anlatacaklarımız bu kadar. Daha fazla video ve e, eğitim için like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.